Selam, ben Sude. Bir önceki videomda 2030 yılında popülerliğini artıracak ve yaygınlaşacak meslekleri konuşmuştuk. Bu videomda ise 2030 yılından itibaren etkisini yitirecek meslekleri konuşacağız. Bunu bir haber sayfasında açtım. Bir derleme haber. Oxford Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar neticesinde yazılan bir haber. Şimdi ilk başta seyahat danışmanlığından bahsediyor. Böyle zamanında hani bir seyahat acentasında bir gezi planlamak, bir tatil satın almak, böyle insanları böyle satış temsilcilerine ihtiyaç duyduğumuz zamanlar olmuştu. Ama şimdi bunlar artık tek tıkla telefonda, hepimizin altında bir sürü kataloglar var elimizin altında ve istediğimizi seçebiliyoruz. Bir sürü seçenek önümüze çıkabiliyor. Bu tamamen dijitalleşmiş bir süreç ve çevrim içi online teklifler bizleri daha çok cezbediyor diyebiliriz. İkincisi kasiyer. Bunda da şunu söylüyor. Temassız ödemeler, Apple Pay ve hatta Bitcoin gibi kripto para birimleri son birkaç yılda nakitsiz bir toplumun gerçekliğiyle diyor yüzleştirdi. İnsanları mesela diyor self-servis kasalar ve istasyonlar dünya genelinde yaygınlaşmaya başladı diyor. Mesela biz önceden Migros'ta işte bir iki tane kasada kendi başımıza alışveriş yapabildiğimiz bir iki kasa görüyorduk. Mesela İstanbul Cevahir'de Pull&Bear mağazasında sizin kendi başınıza alışveriş yapabildiğiniz kasalar mevcut ve orada sıra beklemeden, insan eforu sarf edilmeden kendiniz orada ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da aslında bunu söylüyor. Bir diğer nokta fast food çalışanı diyor. Bu merak ettim. İlla ki yapan biri olmak zorunda bir şeyleri. Dediği şey şu. Otomasyon sistemine geçmesi bekleniyormuş fast food zincirlerinin. 2013'teki bir araştırmaya göre fast food çalışanlarının %81'i otomasyon işini kaybedecekmiş otomasyon nedeniyle. Yapay zeka güdümlü burger çeviren mutfak asistanlarıyla otomatikleştirilmiş bir iş gücünü hali hazırda test etmeye başlamışlar. Şöyle yorabilirim. Hani bazı metroların altında, bazı İstanbul'da duraklarda tostmatikler var. Gördünüz mü onu? Basıyorsunuz, tost veriyor size. Bir tane de Kadıköy'de var, size salata bir şeyler veriyor. Unuttum, hiç denemedim ama böyle değişik bir şekilde yine işte o otomatlar size istediğiniz yiyeceği veriyordu. Bundan bahsediyorlar büyük ihtimalle. Bir diğer alan postacı. Bence bu zaten bitti postacılar. Ben hiç postacı görmüyorum. Ben zaten kağıtla evime bir şey gelsin istemiyorum. Elektrik, su, doğalgaz faturası var ya, ben onları şeye basıyorum hemen. Kağıt bir şey yollamayın, bana mail atın. Mail veya SMS atına basıyorum. Hiç ne kağıt israfına gerek var, ne postacının yorulmasına gerek yok.
Evet, bir diğer sektör banka çalışanıymış. Bankalar tamamen ortadan kalkmayacak olsa da birçok yerel şube ortadan kalkacak diyor araştırma. Bunun nedeni evinizin rahatlığında işlem yapabileceğiniz ve hesabınızı kolaylıkla yönetebileceğiniz online ve telefon bankacılığının rahatlığı ve bu şekilde de diyor insanların mali danışmanlara ve uzmanlara danışması daha kolay olacak diyor. Hani online bir şekilde. Yüz yüze bankalar açık kalır diyor. Ama çok az sayıda olur diyor. Tekstil işçisi bir diğer sırada. Tekstil işçisi hani bu da aslında yine makineleşme, yapay zeka makineleşme, kod yazmalar, talimat vermeler yine bunlardan ötürü. Bir diğer sektör matbaa operatörü. Çeşitli yayınların çevrim içi sürümlerine daha fazla zaman ve içerik ayırmasıyla bir süredir basılı medya hakkında tartışmalar yaşanıyormuş bu alanın geleceği hakkında. Şöyle düşünün, çoğu şey artık dijitalleştiği için matbaaya değil de daha çok işte mesela e-gazeteler, mesela ben Oksijen biliyorsunuz haftalık gazete, onun abonesiyim ve onun kağıdını yani kağıt şeklinde almaktansa, gazeteyi almaktansa ben onu e-gazete şeklinde okumayı tercih ediyorum. Hem bir şekilde böyle çevreye zarar vermemiş gibi hissediyorum ve böyle hissettiriyor. Hem de şey oluyor yani bir istifçilik gibi geliyor bana sürekli bir şey alıp biriktirmek, alıp biriktirmek, alıp biriktirmek. Öbür türlü her şey benim dijital bir şekilde aslında depomdaymış gibi hissediyorum. Orada bütün arşivde ulaşabiliyorsunuz. Ve çoğu insanda aslında bu e-kitaplar, e-gazeteler, e-kataloglar bunlara yönelmiş durumda. Bu da bir noktada çoğu insanı belki de işinden eden bir unsurdur. Yani öyle diyor zaten bu alanlarda bitecek diyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Sizin de böyle aa bak şu da bitebilir ya da şu yükselebilecektir dediğiniz meslekler varsa onları da benimle paylaşın. Kanalıma abone değilseniz abone olup desteklemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.